Yaralayan bir olaydan sonra anlaşılan bir durum var bence. Asıl zorluk şimdi başlıyor. Kocaman bir boşluğun içinde kendi hayatına devam etmen gereken bir süreç başlamıştır. Kendi koşuşturmaların, işlerinin içinde bütün bu boşluklarla birlikte devam yaşamak zorundasın. Çalışmak zorundasın, ders çalışmak zorundasın, insanlarla iletişim kurmak zorundasın ve kendine iyi bakmak zorundasın. Benim yas sürecim aslında babamın hastalığını öğrenmemle başladı. Bundan 9 ay sonra babamın vefat etmesiyle birlikte devam etti. Bir yıla aşkındır bütün bu sürecin içinde kendime iyi gelmeye çalışıyorum. Kitap okumaya çalışıyorum, kendime bakmaya çalışıyorum, yürüyüşlere gitmeye çalışıyorum. Evet, anlık bir iç rahatlama yaşıyorum ama devamen bunun arkasını getiremiyorum. Farklı ilerleyen insanlar var, hayatına güzel devam edebilen insanlar var. Suçladığım zamanlar oluyor kendimi ama bir yılın sonunda anladım ki senin yas sürecin farklı olabilir. Bu bir yılın sonunda şimdilerde başlıyorum düzenli spora gitmeye, düzenli ibadetlerimi devam ettirmeye ve düzenli bir şekilde cilt bakımımı yapmaya. Bazen gerçekten kendi boşluğumuzda o kadar çok kayboluyoruz ki fark edemiyoruz başka insanların da bizimle birlikte aynı şeyleri yaşadığını, aynı şeyleri hissedebildiğini. Bir zaman sonra anladım kendimi suçlamama gerek yok. Eğer benim kendime gelme sürem bir yıl sürdüyse veya 2 yıl da sürmüş olabilir, 3 yıl sürmüş de olabilir. Ama sonradan iyileşerek veya en azından biraz daha az yara almış olarak devam edersem hayatıma daha sağlıklı ilerlemiş olurum en azından. Ve geç kalmış sayılmam. Bazen başka insanlara gösterdiğim müsamaha kendime göstermediğimi fark ediyorum. Arkadaşlarıma sunduğum teselliler kendime bazen fazla gelebiliyor ve en acımasız kendime davranıyorum. Bu da benim daha motive olmamı sağlamıyor. Beni aşağı çekmesine sebep oluyor. Yani bile isteye kendimi aşağı çekiyorum. Bunu fark ettiğim an içimde bir rahatlık hissettim. Kendime gelmeye, hayatıma devam etmeye, evet yaralanmış bir şekilde devam etmeye, en azından ama hayatıma bir şekilde devam etmeye. Bütün bunları düşünürken bana eskiden iyi gelen şeyleri yapmaya tekrar karar verdim. Ve kendime bir 2026 ajandası aldım. İçine yapmak istediğim her şeyi yazdım. Ufak da olsa ulaştığım tüm hedeflere tik attım ve bu benim motive olmamı sağladı. Çünkü o küçük adım bile, o küçük görev bile benim için çok büyük bir şeydi. En azından oturduğum yerden kalkıp bunu halletmiştim. Günlük yazmaya başladım ve içimdeki tüm kötülükleri kağıda döktüğümde zihnim yavaşladı, elim işledi ve bu sayede zihnimin daha temiz olmasına sebep oldum.
Şükür defterimi elime aldım ve o gün neye şükrettiğimi yazdım. Bu sadece arkadaşlarımla buluşmayı not etmek olsa bile. O gün arkadaşlarımla konuşmak bana iyi geldiyse eğer, iyi ki arkadaşlarım var yazdım. Çünkü bu hayatta yaşamaya değer bazı şeyler var. Bunları not etmem benim ertesi güne daha mutlu uyanmama sebep oldu. Tekrar şükretmeyi hatırladım. Çünkü son yıllarda, son aylarda gerçekten çok az şükrettiğimi fark ettim. Çünkü şükredebileceğim şeyler yokmuş gibi hissettim. O kadar büyük bir konu varken gündemde. Şimdilerde etrafımdaki insanlar için, sevdiklerimin sağ olması için yeniden şükrediyorum. Tabii ki de Allah'ın sözleri, bu hayatın fani olduğunu hatırlamak ve bu hayattaki asıl amacımızı hatırlamak da bana çok iyi geldi. Okumanın zihnimi aydınlattığını hatırladım ve elime tüm yarım olan kitapları yeniden aldım. Yeni kitaplara başladım. Kendime okuma düzenleri yaptım. Bazı şeyleri yazdığımda yaptığımı fark ettiğim için her şeyin listesini yaptım. Bu beni yorsa da. Okumaya başladığımda ilk başta yine aklıma bin bir türlü kötü şey gelse de devam edebildim. Devam ettim, kendimi zorladım ve başardım. Hayatımda artık sadece babamın anıları var, onun fotoğrafları var. Ama yine de devam ediyorum. Baba, seni çok özlüyorum ve çok seviyorum. Ama senin istediğin gibi bir evlat olmak için gayret ediyorum.